Madem sağlıktan yola çıktık, isterseniz İstinye Üniversitesi Hastanesi'ne de bir uzanalım. Orada çağın en önemli hastalıklarından birine çare bulunuyor.
Damar tıkanıklığı hastalıkları artık tarih oluyor. Yeni geliştirilen tedavilerle hastalar yeniden hayata bağlanacak.
Lazım.
Damar hastalıkları erken önlem alınmazsa kalp krizi, şah damarı kaynaklı inme ve kangren gibi sonuçlar doğurabiliyor.
Bu ülkede her yıl 150 bin kişi inme geçiriyor. Bu inmelerin %60 sebebi boyun damarı, şah damarı dediğimiz beyne giden damarın içindeki pıhtılar. Ve bu insanlar boşu boşuna felç oluyorlar aslında.
İstinye Üniversitesi Hastanesi tüm bu risklerin önüne geçmek için Damar Sağlığı Yaşam Merkezi kurdu. Bu merkezde 5 bölüm faaliyete geçti. Merkezde inme cerrahisi, doğumsal damar anomalileri ve varis tedavileri yapılacak. Tüm bu yenilikler yapılan bir basın toplantısıyla tanıtıldı.
Özellikle 6 saati geçmiş ya bu hastaya pıhtı eriticiyle çözemiyoruz denen hastalarda işte inme cerrahi merkezi kurumsal olarak bu hastalara çok rahat müdahale edebilecek ve bu insanların felçlerini geriye çevirebileceğiz. Aynı zamanda diğer merkez şeker, diyabetik ayak dediğimiz durum. Bu ülkede ya da dünyada her saniye belki 36 tane hastanın ayağı kesiliyor. Ve pek çoğu belki boş boşuna kesiliyor. Bizim böyle bir merkez oluşturmaktaki esas hedefimiz üniversite disiplini içerisinde en son teknoloji ve yenilikleri takip edip bunları Türk insanının hizmetine sunmak.
Damar hastaları bundan böyle %95'e varan başarı oranıyla tedavi olabilecek.